YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte React eğitimlerinin ilk videosuna giriş yapacağız. Hızlıca e, Google'dan React Dev sitesine giriş yaptıktan sonra şu şekilde bir ekran karşılıyor size ve buradan Learn React diyerek ardından Installation kısmından e, React'e nasıl başlayacağınızı anlatan çok güzel, sade bir e, dokümantasyon karşılıyor sizleri. Bu arada e, React güncellendi. Son gelen güncelleme ile birlikte e, artık tamamen fonksiyonel komponentler üzerinden anlatım yapıyorlar. Class komponentleri e, dokümantasyondan kaldırdılar. Ama tabii eski dokümantasyonlarından yine araştırıp e, bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz hızlı bir başlangıç yapalım. Öncelikle şuraya giriyorum. Start a new React project diyorum. Artık burada farklı farklı e, React e, projeleri ya frameworklerinden bahsediyor bize. Öncesinden e, Create React App diyerek e, bir React projesi oluşturup tüm her şeyi manuel oluşturmamızı bekliyordu. Boş bir React e, şablonu veriyordu bize. Şimdi ise artık Next, Next ile öğretmeye başladı. Şimdi şunu alıyorum, kopyalıyorum ve terminalimden açıp e, hangi dosya dizinini projeyi oluşturmak istediysem o dosya dizinine girip benim şu an mesela bütün projelerim projelerin içerisinde yapıştırıyorum buraya. Enter'ladığım zaman bana diyor ki bir saniye, yanlış bir şey yaptık. Tekrar gelelim. Boşluk bırakarak N P X create next app diyerek boşluk bırakarak e, projemizin ismini giriyoruz veya dosyamızın ismini giriyoruz. Yani şöyle React e, course diyeyim. Enter'ladım. Bana diyor ki şu anda e, Next App ile ilgili e, paketleri yüklemek isteyip istemediğimi soruyor. Bunu yes diyorum. Enter'lıyorum. Ve diyor ki bana bu projede TypeScript kullanmak isteyip istemediğimi soruyor. Evet diyorum.
Buradan e, yön tuşlarıyla yes no değiştirebiliyorsunuz. Yes'e enter diyorsunuz. Diyor ki bana e, bu projede e, ESLint e, kullanmak istiyor musun diyor. Evet diyorum buna ve diyor ki bana bak bu yeni gelmiş. Tailwind C S S kullanmak istiyor musunuz diyor. Buna da evet diyorum. Ve diyor ki ee, S R C içinde mi çalışmak istiyorsunuz diyor. Source dosyalarını ayrı mı çalışmak istiyorsunuz diyor. Hmm, ben bunu hayır diyorum. Çünkü route'ları kendisini oluşturmasını istiyorum. Um, Experimental App Directory. No dedim bunda. Import module configures. Bunu da bu şekilde yapıştırdım. Şu an gerekli kurulumları bana sağlıyor. Yapıyor oluyor. Burada biraz bekletebilir bizi. Bu kurulum yaparken biz dokümantasyonumuzu incelemeye devam edelim. Burada farklı farklı e, frameworkler üzerinde e, oluşturmayı göstermiş. Mesela Remix'te göstermiş, e, Haspi'de göstermiş, Expo'da göstermiş ki bu native app'ler için demiş zaten kendisi. Hmm. Daha sonra burada Next App Route mantığından biraz bahsetmiş. Biz burada şunu bahsediyor. E, mevcut bir e, projeni nasıl React entegre edersin? Yani başka bir projen var ama ama aynı zamanda o projenin içerisinde React kullanmak istiyorsun. Bunu e, React projesi nasıl entegre yapabileceğimizi gösteriyor. Burada aynı şekilde dokümantasyonlarını siz yine bakarsınız. Ve burada şöyle bir şey demiş. Bak burası çok güzel. E, editör setup demiş. Yani V S Code e, kullanacağız. E, V S Code'da bizim için e, ihtiyacımız olan extensionlar neler? Mesela formatting, daha sonra linting, mesela bunlarla alakalı extensionları. Mesela linting'i ben çok bilmiyorum neymiş. Kod filtresi sizler kodun sorunu bularak bunlara erken özetme yardımcı olun. Hmm, güzel. Yani şöyle JavaScript ee, kodu yazarken herhangi bir sintaks hatası, hatasıyla karşılaştığımızda bizi bunu uyarı şeklinde göstereceğini söylüyor ekranda. E, kırmızı bir şekilde. E, formatting yine aynı şekilde e, yanlış bilmiyorsam e, Prettier, yani yazdığımız kodları belli bir formata, yani daha okunur olabilmesi için belli bir formatta e, kaydediyor. Yine aynı şekilde bunların e, ayarları var. Bakalım, evet, şu anda projemiz kurulmuş. Şimdi gidiyorum buraya tekrar. Next.js tutorial'ı gönderiyor bana. Introduction. Şu şekilde başlayabiliyor olmam lazım. Evet. Bunun içerisine girdiğimde gördüğünüz gibi e, pages'im geldi. Next ile alakalı şeyler geldi. Tailwind'im geldi. Şimdi N P M run dev dediğimde bakalım ayağa kalkacak mı? Evet, şu an H T T P localhost üç bin portunda projemiz ayakta olması gerekiyor, bakalım. Evet, şu an hala kalkıyor. Evet, şu anda React'e Next ile başlamış olduk. Şimdi bu derste Next ile alakalı çok e, bir şey bahsetmeyeceğim. Genelde React'ın temellerinden bahsedeceğim. Komponent mantığından bahsedeceğim. E, şu anda ilk ders olarak kurulumdan e, kurulumu yapıp dersi sonlandırmayı e, düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şunu tam ekran yapayım. Yeni sekme açayım şurada. Şimdi kod diyerek burayı bir açalım. V S Code'da açalım bakalım. Evet. Hemen biraz e, dosya yapısından bahsetmek istiyorum. E, bu yine Next ile ilgili olan e, dosyalar. Burada node modüllerimiz var. Bunlara hiç dokunmuyoruz. E, bizim şu anda asıl e, kodlarımı yazacağımız alan Pages'in içi olacak. E, burada yine bir public klasörümüz var. Buradaki e, asset dosyalarımızı burada barındıracağız. E, style'ımız var. Style dosyamız var. E, Global C S S dosyamız var. Burada yine Tailwind eklediğimiz için dosyamıza e, Burada gerekli entegrasyonları sağlamış. Burayı kapatıyorum. İndeksime giriş yapıyorum. Şu anda şu görmüş olduğumuz yer aslında burası oluyor. Bunu nasıl anlayabiliriz? Hemen şuraya test deneme yazıp Ctrl S yaptığımda bakın buradaki anlık olarak değişiyor. Dokümantasyonu tekrar geri dönüyorum. Hmm, editörle ilgili olan ilgili yapılması gereken şeylere bakalım şimdi. Şurayı tıklıyorum. With recommend for React, we should not install integrate diyeyim şöyle. ESLint. Hmm. ESLint adında bir extension varmış. Bizde kurulu da olabilir, bilmiyorum, emin değilim. Kurulu değilmiş. Bunu şu an kuruyorum. Microsoft tarafından geliştirilmiş bir paketmiş bu. Neymiş? Şu bizim işimizi görür diye düşünüyorum. Evet. Bir de şunun ayarlarını yapalım. Hiret yerine ayarlarını yapalım. Bu bende olması gerekiyordu. Şöyle. Pardon. Bu bende kurulu olması gerekiyor. Aynen, ben de şu an kurulu ve aktifmiş. Bunu da aynı şekilde install'layarak kurabiliyorsunuz. Ama bunda bir ayar yap yapmanız gerekiyordu. Onu şöyle yapıyorsunuz. Format e, Ctrl Shift e, P harflerine basarak e, V S Code'un üst taraftaki sekmesini aktif hale getirip buradan format e, document'e basarak bu dosyanızı formatlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bununla alakalı direkt her Ctrl S'te otomatik kaydetmesini istiyorsanız, formatlamasını istiyorsanız burada bunun ayarları vardı.
Şurada olması gerekiyor. Reference, Settings, Format diye aratsam çıkacak mı? Aynen şu. Editor, Format on Save, File diyoruz. Bir de burada Prettier olarak aratalım. Hmm. Burada o yüklediğimiz, yani Prettier eklentisinin ayarlarını, config ayarlarını yapabiliyoruz. İsteğe göre özelleştirilebiliyor. Şu anda tekrar kontrol ediyorum. Evet, şu an artık Ctrl S'e basınca kendisi otomatik olarak formatlıyor dosyamı. Burada React Developer e, Tools var. Bunu isterseniz kullanabilirsiniz. E, bu tamamen e, size kalmış. E, yine e, Chrome eklentisi olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada onun kurulumları var. Şahsen bende de olması gerekiyordu da onu ilerleyen derslerde bakarız. Evet, kurulum e, aşamamız bu kadardı. Şu şekilde tekrar burayı bir temizleyelim. Size göstermek için standart geleneksel Hello World'umuzu yazamadık gerçi. Öyle mi yazılıyordu? Heh, tamam. Evet, Hello World'umuzu gördüğümüze göre bu dersi burada sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorum yapmayı ve beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.